Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün ikinci seviyenin dördüncü dersiyle ve bir gramer dersiyle karşınızdayım. Bugün öğreneceğimiz gramer, aslında bugün iki tane gramer öğreneceğiz ama ikisi de aynı anlama geliyor. O yüzden birlikte vermek istedim. Bugün öğreneceğimiz gramer verb'e, dongsa'ya, gona, noun'a yani myeongsa'ya isme ise ina şeklinde ekleniyor arkadaşlar. Peki ne demek bu gona ve ina? Bu ya da demek arkadaşlar. Korece'de ya da demek. Yani iki şeyden birini belirtmek amacıyla kullanılıyor. Ama bu iki şeyden birini olmak zorunda değil. Üç şey de olabilir, dört şey de olabilir. Belirtmek istediğiniz şeye göre, duruma göre değişir bu arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle inceleyelim bakalım, örnekler üzerinden de gidelim, daha hızlı otursun. Şimdi öncelikle verb'e yani dongsa'ya fiile eklenen gona'dan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi ya da anlamında bizdeki gibi oldukça basit. Ee, ama öncelikle paçim durumuna bakalım. Ee, verb'e eklenen gona'da paçim varsa da paçim yoksa da, yani hece sonu ünsüzü olsa da olmasa da verb'e gona şeklinde ekleniyor arkadaşlar. Nitekim altta da iki örnek verdim. E, mogda yemekti biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ünsüz harfle bitti ama mokgona şeklinde eki aldım. Sıda da yazmak, e, ayakta durmak anlamında da kullanılıyor aynı zamanda. Bu da gördüğünüz gibi ünlü harfle bitmesine rağmen sıgona şeklinde eki aldı, değişmeden aynı şekilde ikisinde de kullanılıyor. Evet, bakalım. Örneklerle destekleyelim. Şimdi ilk örneğimiz. 부모님이 보고 싶으면 편지를 쓰 nokta nokta 전화를 해요. Şimdi ebeveynlerimi, ailemi özlediğimde mektup yazarım ya da 쓰거나 전화를 해요. Telefon ederim. 편지를 쓰다 mektup yazmak ya da telefon ederim. Bu iki eylemden birini yapıyorum. Ne zaman? Ailemi özlediğimde. İki eylemden birini belirt, yaptığımı belirtmek için burada ya da anlamında gona'yı kullanıyorum. 편지를 쓰거나 전화를 해요. Yani ya mektup yazıyorum ya da telefon ediyorum onlara. İkinci bir örneğimizle bakalım. 일요일에는 영화를 보거나 책을 읽어요. Pazar günü diyor, film izlerim ya da kitap okurum. 영화를 보거나 책을 읽어요. Film izlerim ya da kitap okurum. Evet, gördüğünüz gibi basit. E, ilk fiilimizin sonuna ekliyoruz. Sonra ikinci fiil kısmımızı getiriyoruz. Evet, bakalım örneklerle devam edelim. Karşılıklı diyalog metinleriyle. 주말에 보통 뭐 해요? Hafta sonu genelde ne yapıyorsun? 집에서 쉬거나 친구를 만나요. Evde dinleniyorum ya da arkadaşlarımla buluşuyorum. Unutmayın, bu fiil için olan 쉬다, dinlenmek demek. 집에서 쉬거나 친구를 만나요. Evde dinleniyorum ya da arkadaşlarımla buluşuyorum. 수업 후에 보통 뭐 해요? Dersten sonra genelde ne yapıyorsun? 도서관에 가거나 집에서 쉬어요. Kütüpha- kütüphaneye gidiyorum ya da evde dinleniyorum. Yaptığım iki eylemi ya da'yla belirtmek için gona ekini kullanıyorum. Kütüphaneye gidiyorum ya da evde dinleniyorum şeklinde arkadaşlar. Evet, birkaç örnekle daha devam edelim. 평일에 보통 뭐 해요? 평일 hafta içi demek arkadaşlar. 평일. 평일에 보통 뭐 해요? Hafta içi genelde ne yapıyorsun? 학교에 가거나 일해요. Okula gidiyorum ya da çalışıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça basit. Fiile gona ekini getirerek diğer fiille olan bağlantısını ya da bağlantısını kuruyorsunuz. Ee, başta dediğim gibi bu iki tane olmak zorunda değil yaptığınız eylem. iki tane olmak zorunda değil. Burada onu örnek vermek istedim. Şimdi bakalım. 시간이 있으면 음악을 듣거나 영화를 보거나 쇼핑을 해요. Zamanım olduğunda 음악을 듣다, müzik dinlerim. Ya da 영화를 보다, 보거나 film izlerim ya da alışveriş yaparım. Burada gördüğünüz gibi üç tane eylem var. Müzik dinlemek, film izlemek ve alışveriş yapmak. Gördüğünüz gibi ben iki kere gona'yı burada kullandım. Kullanabiliriz. Burada da herhangi bir problem yok. Yani illa iki tane eylemi bağlamıyoruz birbirine. üç, dört kurduğunuz cümleye bağlı olarak kullanabilirsiniz. Burada bu son örnekte gördüğümüz gibi. 시간이 있으면 음악을 듣거나 영화를 보거나 쇼핑을 해요.
Zamanım olduğunda müzik dinliyorum ya da film izliyorum ya da alışveriş yapıyorum şeklinde arkadaşlar. Evet, fiil için olan gona bu kadardı. Şimdi e, isim olan inayla devam edeceğiz arkadaşlar. Bu da yine ya da anlamında ama biraz öncekini gördüğünüz gibi fiillerle kullandık. Bunu ise isimlerle kullanacağız arkadaşlar. Yine öncelikle paçimle başlayalım. E, Gona'da paçim herhangi bir önem arz etmiyordu ama ina'da değişiyor. Eğer paçim varsa, yani kelime ünsüz bir harfle bitiyorsa ina ekini alıyor. Ama kelime ünlü bir harfle bitiyorsa na ekini alıyor arkadaşlar. Örneğin 월요일 이나 gördüğünüz gibi sessiz harfle bitti. Yani paçimi var. O yüzden ina aldı. Ama sagoana, sagua elma gördüğünüz gibi ünlü harfle bittiği için na ekini aldı. Burada paçime dikkat ediyoruz. Dediğim gibi bu da ya da anlamında ama isimlerle birlikte kullanılıyor. Biraz önce gona fiillerle birlikte kullanılmıştı. Ayrımı bu. Evet, bakalım örneklerimize. Kimbap ina, çünkü B ile bitti, hece sonu ünsüzü var. 김밥 이나 햄버거를 먹어요. Kimbap ya da hamburger yiyorum. 아침에 보통 빵이나 과일을 먹어요. Sabah genelde ekmek ya da meyve yiyorum. 사과 나 ünlü harfle bittiği için 배를 좀 사오세요. Elma ya da armut alıp geliniz. Gördüğünüz gibi elma ya da armut alıp geliniz. Na ya da anlamında ünlüyle bittiği için na şeklinde oldu. 월요일이나 화요일에 만나요. 월요일이나 화요일에 만나요. Pazartesi ya da salı günü buluşuyoruz. Gördüğünüz gibi günlük hayatta da oldukça kullanılan bir ek. Pazartesi ya da salı günü buluşuyoruz. Evet, örneklerle devam edelim. Evet, şimdi sorularda da kullanıyoruz. Hem soru sorarken cevap verirken de. 생일에 무슨 선물을 받고 싶어요? Doğum gününde ne hediye almak istiyorsun? 책이나 시계를 받고 싶어요. Kitap ya da saat almak istiyorum. Gördüğünüz gibi ünsüz harfle bittiği için ina aldı. 책이나 시계를 받고 싶어요. Kitap ya da saat almak istiyorum. 어느 나라야, 어느 나라에 가보고 싶어요? Hangi ülkeye gitmek istiyorsun? 프랑스나 미국에 가보고 싶어요. I bu arada bu arkadaşlar. 프랑스나 미국에 가보고 싶어요. Fransa ya da Amerika'ya gitmek istiyorum. Gidip görmek istiyorum 가보고. Yani görmek, gitmek, görmek, deneyimlemek 가보다. 프랑스나 미국에 가보고 싶어요 şeklinde söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, e, örneklerimiz de bu kadar. E, zor olmadığını düşünüyorum. Eğer takıldığınız bir nokta olursa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu derslikte bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.